Bir küçücük aslancık varmış ormanda. Herkese merhabalar. Bu videoda beraber benim lisedeki platonik aşkımdan bahsedeceğiz. Story time. Öncesinde bir şey değinmek istiyorum. Bu videoya başlamadan önce yaklaşık üç saat boyunca çok ağır bir regl ağrısı çektim. O yüzden yanımda Firuze var. Firuze benim storbam ve bana bu videoda eşlik edecek. Bu arada abi bir şey diyeceğim. Bu bir küçücük aslancık varmış şarkısı size de aşırı derecede creepy gelmiyor mu? Arka sokaklarda bir sahne var. Ben arka sokaklar hayatım boyunca izlemedim. Daha doğrusu benim ailem çocukluğumda hiçbir zaman dizi izlememe izin vermedi. Sadece gündüz o yayınlanan Sihirli Annemi falan izleyebiliyordum. Ben o yüzden ne Aşk-ı Memnu izledim, ne Yaprak Dökümü, ne o işte klişeleşmiş hiçbir şey izleyemedim ben. Çünkü annemler izin vermiyordu. Aynı şekilde arka sokakları da izleyemiyordum. Hatta en karşı oldukları dizi oydu. Sadece bir defa annemler bilmiyorken bir sahnesine denk geldim çocukluğumda. O sahnesinde de sanırım Mesut'un oğlu, emin değilim kim olduğuna. Kaçırılıyor mu, bir şey mi oluyor ne? Böyle bir duvarın kenarında bir küçücük aslancık varmış şarkısını söylüyor. Bu şarkı benim çocukluk travmam. İyi gelmiyor bu şarkı bana. Ya bu bana hiç çocuk böyle falan gibi gelmiyor yani, anladınız mı? Korkunç bir şarkı bence. Her neyse, uzatmadan benim lisedeki platonik aşkıma geçelim. Firuze geçelim mi? Geçelim. Şimdi arkadaşlar olay benim balık burcu olmamla ve düzenli olarak insanlara platonik aşık olmamla başlıyor. Şimdi bu hikayenin bir de ortaokul kısmı var mesela. Onu ortaokul günlüğümü okuduğum videoda paylaşacağım sizlerle. Çünkü ortaokulda da birine platonik aşık oldum ve bir buçuk sene falan sürdü. Bu lisedeki, bu da iki sene sürdü. Artık kimseye aşık olmuyorum, merak etmeyin. Lisedeyim, on birinci sınıfım. Zaten lise bir ve iki benim için çok travmatikti gerçekten. E, ne kadar bully varsa yine beni bulmuştu ortaokulda olduğu gibi. Böyle saçma sapan rezil insanlar böyle yine benimle uğraşacak bir şey bulmuştu. O konuları da anlatacağım bir ara size. Lise üçteyim. İnanılmaz tatlı bir kız arkadaşım var. Sıra arkadaşım. Çok iyi anlaşıyoruz. Yepyeni şeyler deneyimliyoruz her gün. Woohoo! İnanılmaz güzel günler geçiriyorum yani. Alt dönemimden bir çocuk var. Ya bu olayın başına gidersek eğer onuncu sınıftayken bu alt dönemdeki çocukla biz bir metroda karşılaştık ve bir kere çocuk hani ayıp olmasın diye muhtemelen bana selam verdi. Ben de yüksek ihtimalle aşık oldum. Bu şekilde olmuştur olay diye tahmin ediyorum. on birinci sınıfta geğirdim. Minik geğirik, iç geğirik ama. on birinci sınıftaydım ve bu çocuğu çok görmeye başladım. Yani çocuğun bir de şöyle bir fetişi vardı. Çocuğun ismine ne desek ya? Çocuğun ismine çilek, çilek demeyeyim, çok daha pis bir şey söylemem lazım. Çünkü pislik de karnabahar. Kimse neyi sevmez? Bamya. Bamya ama çocuğun adı o anlamda değil, bak yanlış anlamayın. Bamya yani kimse sevmez diye yemek olarak. Çocuğun adı Bamya. Tamam. <laughs> Çocuğun adı Bamya ve sürekli Bamya Çilek adında kızlara aşık oluyor. Yani Çilek adında kızlarla beraber oluyor. Ama yani hep bütün sevgililerin adı Çilek'ti. Öyle düşünün. Neyse abi. Ben on bir sınıf boyunca bu çocukla böyle bakışıyorum. O çocuk da bana bakıyor bu arada. Sevgilisi var. Ben bunu biliyorum. Ama ben hani böyle şeyim. Hani birini rahatsız etmiyorum. Sadece uzaktan uzağa böyle Falan gibi böyle çocuğa bakıp duruyorum böyle falan oluyorum böyle. Kimseyle söyleyemiyorum zaten. Hiç, hiç kimseyle paylaşmıyorum. Bir tek o yakın bir kız arkadaşım var, o biliyor olayı. on bir sınıfta sadece böyle bakışarak geçiriyoruz. Birbirimize bakıyoruz. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum falan. Hani bir de o ergenliğin verdiği o şey durumlarla mantıklı düşünemiyorsun. En son aklım bir senenin sonunda başıma geliyor. Diyorum ki salayım abi diyorum. Yani bunun sevgilisi var. Hani olacak bir şey yok ortada. Boş boşuna kendimi üzeceğim diyorum. Ve ona karşı ilgimi böyle söndürmeye çalışıyorum. Yaz tatiline giriyoruz. Yaz tatilinde Snapchat'ten beni ekliyor. O dönemde Snapchat çok popülerdi. Ben şu an Snapchat kullanmıyorum ama o dönem böyle ha- hayvan gibi kullanıyorduk. Hepimiz ateş yapmaya falan çalışıyorduk. Snapchat'ten bana yazıyor. Biz konuşmaya başlıyoruz ve bana sevgilisiyle ilişkisinin bittiğini söylüyor. Oo ben de falan mı? Yeah, artık benim de bir sevgilim olacak falan diyorum böyle. Hoşlandığım çocuk bir de bana yazmış yani. Snapchat'ten konuşmaya başlıyoruz. Ama bakın öyle bir muhabbet ki sabahlara kadar. Bütün yaz üç ay boyunca onunla konuştuk. Bu konuşmalar içinde sürekli şöyle bir döngüye giriyoruz ama. Mesela şimdi önce beni övüyor böyle, bir şeylerimi övüyor. Aa şuran şöyle güzelmiş. Ne kadar tatlı bir insansın. Muhabbetimin çok sardığını falan söyle. Klasik erkek cümlesi vardı ya bir tane. Kızların genelde muhabbetleri sarmaz ama seninki çok sarıyor. Bu tarzda bir e, cümle kuruyor falan böyle. Ben de o zaman tabii pick me girl'ümün e, hatırına okeyliyorum bu tarz cümleleri. İşte o dönem böyle bir bilinç yok bende. Yani on altı yaşında çocuğum. on altı değilim lan o zaman, on yedi falanım. on yedi yaşındayım pardon. Bu konuşmalarımız içinde hep böyle bana hem böyle yüksek cümleler kuruyor. Hani flörtöz konuşuyor. Hem de bana o yaz tatilinde orada takıldığı kızları anlatıyor. Ben bunları böyle içim kanaya kanaya dinliyorum ama hani öyle bir arada bırakıyor ki beni. Ben de hani böyle straight bir şekilde ona şey diyemiyorum. Ben senden hoşlanıyorum diyemiyorum. Asla diyemiyorum. Neyse ben bir gün buna diyorum ki ben senden çok hoşlanıyorum. Bu da bir şey demiyor böyle. Gerçekten, gerçekten sıfır bir şey diyor. Yani bir şey olabilir evet ama yedeğim ya ben. Ben yedeğim ya. Bir şey olabilir evet ama ben işte çok net konuşamıyorum bu konuyla ilgili falan filan diyor böyle. Sonra bizim muhabbetimiz üç ay boyunca devam ediyor dediğim gibi. Neyse yaz bitmesine yakınlaşıyoruz böyle. Bana bir gün şey diye Snapchat'ten mesaj atıyor. Snapchat bakın. Bu arada bu detayı unutmayın. Hep Snapchat. Ve o mesajların hiçbiri durmuyor. Yani o mesajlar atıldığı an kayboluyor. Snapchat'ten bir gün e, okul başlamadan bir hafta önce falan şöyle bir mesaj atıyor bana. Ben okuldan ayrılabilirim. Haberin olsun. Görüşemeyebiliriz diyor. Bamya. Bamyacık. Ben de diyorum ki aa inanılmaz üzüldüm, neden gidiyorsun falan diyorum. Böyle mantıklı birkaç gerekçe sunuyor. Ben diyorum aa o zaman abi hayırlısı olsun hakkında falan diyorum. Kısa bir sancı molası verdik demin. Devam ediyoruz şimdi. <laughs> Neyse ben işte buna hakkında hayırlısı olsun falan diyorum böyle. Üzülüyorum. Bayağı üzülüyorum çocuk gidecek diye. Çünkü hayalimde şey var işte bütün bir kış dönemi o okul boyunca böyle hep beraber olacağız böyle. Bundan sonra çok güzel bir ömrümüz olacak falan. Ben böyle şeyin hayalini kuruyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Daha sonrasında okul başlıyor. Okul başlamadan bir gün öncesinde de bir gün yaşadık. Onu da size anlatacağım ben. E, festival vardı. Tam okul başlamadan bir gün öncesinde festival koymuşlardı. Benim festivalim mi ne, öyle bir gençlik festivali. Küçük Çiftlik Park'ta. Ben oradaydım. Orada olanlar yorumda kendini belli etsin. Neyse. Sonraki gün okula gidiyoruz. Aşırı böyle şey böyleyim falan böyle. Bir bakıyorum okula. Çocuk.
Kızla beraber. Bu seferki sevgilisi ikinci Çilek. Birinci Çilek'ten ayrılmıştı ya. İkinci Çilek'le berabermiş. Eee... <laughs> Hayır, çocuğun sevgilisi olduğunu öğrendiğim yetmiyormuş gibi bir de bu kızın zaten bir Snapchat'te o konuştuğumuz sürecin son bir ayında olduğunu öğreniyorum. Ve elimde Snapchat'ten konuştuğumuz için hiçbir kanıt da yok. Yani kıza bir şey sunamıyorum. O yüzden siz siz olun. Elinizde tutun arkadaşlar. Bütün mesajlarınızı S S'leyin. Lazım oluyor. Günü geliyor. Gerçekten lazım oluyor. Abi her neyse işte okul başladı. Bir baktım okula geldim ama bakın bir yıkılışım var. Hayal kırıklığı yani. İkinci Çilek'le beraber bu. El ele yürüyorlar böyle Bamya ile Çilek. Ben böyle kaldım. Ne oluyor falan diye yani. Benimle konuşuyordun. Sevgilisiyle onu gördükten sonra bende bir takıntı oluşuyor. Evine giden otobüs Cevahir'i biliyorsunuzdur İstanbul'da yaşayanlar. Cevahir'in önünden geçiyordum ben hep ve Cevahir'in önünden güzergahı öyle gidiyor yani. Hep onu gördüğümde böyle içine bakıyorum falan, abi yazık bana, gerçekten yazık. İçine bakıyorum böyle, acaba içinde midir şu an, ben de binsem onun gittiği yere gitsem falan diyorum. Sürekli Snapchat haritası var ya, haritadan nerede olduğuna bakıyorum. Allah'ım diyorum belki aynı yerde bulunuruz da beni görür falan diye böyle ya, kafayı kırıyorum gerçekten yani. Böyle hesabındayım, storylerini izliyorum falan. Ama yani kendime işkence ediyorum, anladınız mı? Olayın hiçbir bana dönütü yok. Sonra böyle birkaç gün geçiyor ama ben çok kötüyüm böyle. En yakın arkadaşıma da söylüyorum. Kanka diyorum ya ben aşırı mutsuzum ya, bu çocuk benimle bayağı oynamış diyorum. Sonraki günlerde şöyle şeyler yaşanmaya başlıyor. Çocuk kızla beraber Snapchat'ten bana yazmaya devam ediyor. Ben cevap vermiyorum. Hala devam ediyor. Arada ben de yazmaya başlıyorum yeniden. Çünkü diyorum ya gerçekten salak bir aşığım böyle yani. Bunun adı aşk değil de gerçi, her neyse. Ben böyle çocuk bana yazıyor, ben de ona geri yazıyorum. Okulda sürekli yaptığı şey kız yanında yokken bana bakıyor uzak. Ben de gerçekten çok safım yani. Mal gibi geri dönüp ben şu an diye bakıyorum böyle yani. Bana bakıyor, benim yanıma geliyor, benim yanımdan geçiyor. En son yaptığı hareketi söylüyorum size. Ben böyle gerçekten aşırı mutsuzum. Ders boştu bir gün. Okulda geziyorduk böyle o yakın arkadaşımla. O kızın elini tutarken o kızla beraber bana günaydın yaptılar. Her neyse. Daha sonrasında arkadaşlar son senem ben ilgimi ondan kayırmaya çalışıyorum. Çünkü işim gücüm var, sınavlarım var, tiyatro sınavlarım var, Y K S sınavım var. İlk defa bir dönem değişmiş bir sınava gireceğiz. Hiçbir şey bilmiyorum. Bunlarla ilgilenmeye çalışıyorum. Onu düşünmemeye çalışıyorum. O yaptıkları o günaydın hareketinden sonra zaten sonra da bakmamak istiyorum. Bir gün bana okul böyle on iki sınıf bitmiş artık. Ben manyak rahatım böyle. Uuu falan böyle yes her şeyi atlattım artık dediğim anda bir mesaj geliyor Instagram'dan. Allah'ım sinirlenmeyeceğim ya. Bunların sınıfının bir futbol takım grubu vardı. Bu gruptan e, yazılan mesajları bulursam, yani eğer mesajları silmediysem ya da onlar silmediyse buraya koyacağım. Eğer sildiysem koyamayacağım maalesef. Bana yazılıyor. Şey diyor işte mesajlarda. İşte bazen iki kişi arasında kal... İsmini asla vermiyor. Anonim konuşuyor bu arada. Sanki ben anlamayacağım. Geri zekalıyım. Hayatında biri var bu arada bunları derken. O kız bunu izliyorsa şu an beraberler. Bunları bil. Senin hayattaki insan bildiğin bir şerefsiz. Bamya.
Neyse. Bana mesajlar geliyor. İki kişi arasında kalmak gerçekten çok zor bir durum. Biz seninle güzel konuşuyorduk falan. Bu tatta böyle mesajlar atıyor bana. Bilirsiniz o geri zekalı erkek cümleleri var ya böyle. Ben de diyorum ki tamam eyvallah öyle. Sen kimsin? Kim olduğunu biliyorum ama hani söylemesini istiyorum. Ben diyor kendi hesabımdan sana yazabilecek cesaretim yok. Utanıyorum falan diyor bana. Ben de neden utanıyorsun diyorum. Yani buradan yazmakla eşdeğer bir şey bu. Kim olduğun belli çünkü bariz. Kendi hesabından yaz bana diyorum. Bana yazmıyor. Asla yazmıyor. Neyse daha sonrasında ben bu mesajlara karşı tabii ki de bir cevap vermiyorum. Çünkü orası bir erkek futbol takımı grubu olduğu için ya bunların nasıl geyikler döndürebileceğini üzerinden tahmin edebildiğimden bir şey yazmıyorum. Engelliyorum hesabı da. Hala engelli diye biliyorum şu anda. Sonrasında şöyle şeyler yaşanmaya başlıyor. Ben üniversite bire geçiyorum. Tabii ki takipleşmiyoruz bu çocukla. Sürekli storylerimi izliyor. Kızla beraber çileğe aşklarını ilan ediyor. Böyle ölüyor Bamya var ya. Bamya kafayı yiyor böyle. Ama storylerimi izliyor. Fotoğraf atıyorum. Takipleşmiyoruz. Saniyesinde beğeniyor. Sağ olsun. Güzel oynadı şerefsiz benimle bamya. Bamya dememin nedeni arkadaşlar bir şeyle ilgili bilgim olduğundan değil. Bamya yemeyi sevmiyoruz hiçbirimiz. O da sevilecek bir tip değildi. Sonra ne oldu? Şu an hala birlikteler diye biliyorum ben. Yani yaklaşık üç sene oldu. Beraberler hala. Ama çocuk tam bir şerefsiz, kız bilmiyor yani, yazık. Çocuk dünyanın en şerefsiz insanı. Ki şöyle bir şey var. İyi ki de ben böyle bir şey yaşamışım ki şu an bu haldeyim yani. Çünkü o yaşadığım iki sene benim için gerçekten çok zordu. Ve o iki senenin sonucunda ben şarkı yazdım. O şarkı da çıkacak. Ya sonuç itibariyle böyle bir olay yaşadım. Platonik bir aşk yaşadım ve platoniklik şu an mesela bana çok uzak geliyor. Gerçekten çok uzak geliyor. Çünkü artık yani bir şey hissediyorsam o hissin bana ait olduğunu ve bu hissin saklanması ya da utanılması gerekmeyen bir şey olduğunu biliyorum. Bu yüzden daha sağlıklı hareket edebiliyorum. Size de önerim bu yönde. Yani platonik olmak demek tamamen kendine edeceğin içsel bir eziyet. Bunun dışında bir yere taşıyamıyorsunuz onu. Zaten taşımaya çalıştığınız zaman karşı taraf sizin o pasifliğinizi görüp bundan yararlanmaya çalışıyor. Yani sizi gayet kullanıyor yani. Duygularınızı kullanıyor, suistimal ediyor sizi, yedekte tutuyor ve bunlar insanın gerçekten özgüvenini kıran, insanı günlük hayatta mutsuz eden, geleceğe kötü izler bırakan, hayatınıza travmatik izler bırakan şeyler. O yüzden elinizden geldiğince duygularınızı kabullenmeyi ve duygularınızla beraber yaşamayı, duygularınızın size ait olduğunu, asla utanılacak şeyler olmadığını bilincinde olun. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bundan sonraki videomda ortaokul günlüğümü okuyacağım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ortaokul günlüğümü okuduğum video pazar günü yayında olacak. Beklemede kalın. Sizi seviyorum.